Herkese merhabalar, Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne de hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir cezalı kutu açılımıyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Bugün üçüncü gün ve üç gündür üst üste cezalı kutu açılımı yapıyorum. Abi geçen videoya, bir önceki videoya yirmi bin like istemiştim ve neredeyse yirmi bin like attınız. Ve dünkü videoya sizden yirmi beş bin like istedim. O da yirmi beş bin like'a ulaşıyor arkadaşlar. Daha şimdiden yirmi bin like'a ulaştı. Gerçekten çok teşekkürler. Bu video için sizden otuz bin like isteyeceğim ve bunu da yapacağınızdan eminim. Ve otuz bin like gelirse hızlı bir şekilde yine yeni cezalı kutu açılımı videosu gelecek. Ve bugün sizler için inanılmaz bir hesap buldum. Her seferinde biraz daha iyisini buluyorum arkadaşlar. Tam elli tane büyük kutusu olan, üç yüz beş tane savaş kutusu olan, sadece on bir karakter olan ve kupa yolunda beş tane, yanlış hatırlamıyorsam üç, dört, beş tane karakteri olan inanılmaz bir hesaptayım. Cezalara geçmeden önce bildiğiniz gibi gizemli ve efsane üyelerimizin isimlerini tek tek videoda okuyacağımı söylemiştim daha öncesinde ve yeni gizemli üyemiz Neslihan Yazkan, yeni efsanevi üyemiz Türk Kardeşler, daha doğrusu eski efsanevi üyemiz ama ikinci ayını kutluyor. Çok teşekkür ediyorum kendisine ve yine yeni gizemli üyemiz Mehmet Koçer'e çok teşekkür ediyorum. Eğer siz de kanala üye olmak istiyorsanız katıl butonuna tıklayıp abone ol butonunun hemen yanındaki katıl butonuna tıklayıp avantajlara bir göz atabilirsiniz. Şimdi hemen isterseniz cezaları okuyayım. Birinci cezamız otuz taş, ikinci cezamız büyük kutu, üçüncü cezamız seksen taş, dördüncü cezamız iki büyük kutu, beşinci cezamız seksen taş ve altıncı cezamız Leonard Carl, yedinci cezamız seksen taş, sekizinci cezamız iki mega kutu, dokuzuncu cezamız yüz yetmiş taş, onuncu cezamız Serenatçı Poco kostümü, on birinci cezamız üç yüz altmış taş, on ikinci cezamız iki mega kutu, on üçüncü cezamız üç mega kutu, on dördüncü ceza üç yüz altmış taş, on beşinci ceza iki, on altıncı ceza üç mega kutu, on yedinci ceza dokuz yüz elli taş, on sekizinci ceza dört, on dokuzuncu ceza beş ve yirminci ceza tam altı mega kutu ve yirmi birinci ceza iki bin taş. Like'ınızı attıysanız hemen kupa yoluyla başlıyorum arkadaşlar ve ilk karakter Bro alarak başladım. Bakalım nasıl bir kupa yolu, daha doğrusu nasıl bir kutu açılımı bizi bekliyor olacak. Gerçekten çok merak ettiğim bir kutu açılımı çünkü hakikaten inanılmaz zor. Çünkü çok fazla büyük kutusu var. Yani neler bekliyor bizi gerçekten bilmiyorum. Ama bir sürpriz bekliyor bizi. Yani bence bir sürprizler, bir şeyler olacak. Abi dünkü videoda bu arada iki tane efsanevi çıktı cezalı kutu açılımında. Yani olacak şey mi? Bu arada ikinci karakteri aldım galiba. Ve cezaları e, almayı atlamayalım. Hemen iki cezayı bir arada alalım. Birinci cezamız otuz taş, ikinci cezamız da büyük kutuydu. Hemen şuradan otuz taşımızı bir çekelim. Evet, otuz elmasımızı aldık. Şimdi hemen büyük kutumuzu da açalım. Büyük kutuya da tıkladım. İnşallah bundan da bir şey vermezsin yani. elli yedi çok şükür bundan bir şey vermedi. Kupa yolundan devam ediyorum. Şuradan savaş kutusunu aldım.
Abi hani normalde kupa yolundan ekstra bir tane daha versin isterim ya. Bunu da istemiyorum. Yani bunda mümkünse gerçekten hiçbir şey vermesin istiyorum. Çünkü iki gündür gerçekten inanılmaz zor kutu açılımları yapıyorum. Özellikle e, cuma günkü değil ama cumartesi yani dünkü gerçekten çok ama çok zor bir kutu açılımıydı. O yüzden bu hakikaten biraz daha kolay geçsin istiyorum. Ama bu kadar kutuyla da nasıl olur hiçbir fikrim yok. Ve şimdiden ikinci cezaya geldik ki daha kupa yolunda birçok karakter var. Sanıyorum üç tane daha karakter var ya da iki tane. iki tane daha galiba karakter var. Ve üçüncü cezamıza geldik. Üçüncü cezamız seksen taş. Hemen onu da alalım. seksen elması da aldık. Bu arada arkadaşlar normalde hiçbir videoda size abone olun demiyorum ama bu videoya özel lütfen kanala abone olmanızı önemli sizden isteyeceğim abi. Şu kırmızı abone ol butonu var ya, eğer abone değilseniz lütfen abone ol butonuna basın. Bunu söylediğim zaman acaba ne kadar fark ediyor, ne kadar etkiliyor gerçekten çok merak ettim. Sırf o yüzden söylüyorum. Eğer abone değilseniz lütfen abone ol butonuna basıp ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok sevinirim. Bu arada dördüncü karakteri aldığımız için iki büyük kutu cezamız vardı. Onu unuttum sanıyorum. Onu da hemen şuradan açayım. İkinci, yani fazladan açıyor da olabilirim ama sanırım açmadım. Neyse, dördüncü cezamızı da böylelikle çekmiş olduk. Çünkü dört tane karakter çıktı diye yazıyor zaten savaşçı ekranında. Şimdi şuradan bunu açalım. Çok güzel abi. Bunlardan bir şey vermesin artık lütfen. Bak kupa yolundan ekstra herhangi bir şey verme. Lütfen altı falan yazma. Yani bu kadar hızlı mega kutu açacağım aklıma gelmezdi ama hani ne olur bir şey çıkmasın. Bir hani yürü git işine açılışı bu. Harbiden <laughs> öyle yani gerçekten hiçbir şey çıkmasın. Bir an önce gözümün önünden kaybol açılışı. O yüzden hızlı hızlı basıyorum mega kutuya. Yani içinde ne olduğunu bile görmek istemiyorum. Ve beşinci cezamız seksen taş. Hemen onu da alalım. seksen elmasımızı da aldık ve büyük kutulardan devam ediyorum. Abi daha ilk büyük kutudan da bu olmaz ki ya. Penny çıktı abi. Ve altıncı cezamı bu. Leonard Carl kostümünü aldık altıncı ceza olarak ve devam ediyorum büyük kutulardan. Abi elli tane büyük kutu da birikmez be. Aga yani elli tane büyük kutu nedir ya, gözünü sevdiğim. Böyle yavaş yavaş tıklayacağım bunlara çünkü büyük kutu bayağı heyecanlı oluyor da abi yani gerçekten benim için şu anda heyecanlı değil. Yani benim için bir an önce bitsin gitsin kutusu bunlar. Bir an önce hiçbir şey çıkmasın da şu cezalı kutu açılımından bir kurtulabileyim bekleyişi. Ben de böyle stresli bir bekleyiş tabii. Muhtemelen bu boş kurtulamayacağız da ne kadar az hasarla kurtulabiliriz onun peşindeyim tabii. otuz altı kaldı, güzel. Bir on üç on dört taneden sadece bir tane çıkması iyi oldu. Bazen arda arda falan çıkıyor ya, patlatıyor yani. yüz iki tamam, güzel. Bu da boş geldi. Güzel güzel. Boş yolla. Kanks hiçbir şey yollama hatta. Yollama. otuz iki tane daha büyük kutu var ya.
Gerçekten inanılmaz. yüz dört altın güzel. Çok altın ver. Çok altın ver ki karakter gelmesin. Süper. Evet, hiçbir şey gelmedi şimdiye kadar. Çok iyi. Bir tane geldi de. Bir taneden bir şey olmaz yani. O kadar gelecek artık. yirmi yedi tane kutumuz kaldı. Şu büyük kutuları atlatırsak, yani az hasarla atlatırsak bu iş olacak. Buradan gerçekten yani en tedirgin olduğum kısmı şu elli tane büyük kutuydu. Bakalım inşallah çıkmaz. yüz dedi. Tam yüz dedi ve karakter gelmedi. Normalde tam yüz deyince karakter gelebiliyor. Onun da gelmemesi çok güzel oldu. Gerçekten çok şimdiye kadar şanslı. Güzel gidiyor. Bakalım böyle devam eder mi bilmiyorum ama inşallah başka bir karakter vermezsin Supercell. Zannetmiyorum. Gelecek şimdi ama olsun. Ben gene de temennilerimi söylemiş olayım ve Bibi geldi. Bibi geldi. yedinci ceza seksen taşımızı alıyoruz büyük kutulardan. Neyse gene de bence iyi gidiyoruz. Ödeme yönteminiz reddedildi dedi aga. Para bitti herhalde. Diğer kart için ödeme yöntemi reddedildi falan bir şeyler dedi yani olmadı. Kartta para mı bitti bir şeyler oldu ama neyse şimdi yeni bir karttan hemen deneyeceğim. yedinci cezamızdayız değil mi abi? seksen taş, tekrar seksen elması çekmeyi deniyorum. İnşallah olur. Çok şükür oldu abi. Tamam, süper. Ve hemen devam ediyoruz. Abi gerçekten kartta parayı bitirene kadar cezalı kutu açılımı yapmak ya. Böyle bir şey olabilir mi? İnanılmaz ama değer be. Yaparım. Fark etmez. Yine yeni kart açar gene yaparım. Problem değil. İnanılmaz. İlk kez böyle bir şeyle karşılaştım hakikaten. Ve bu arada Jackie geldi. Güzel. sekizinci cezamıza mı geldik abi? sekizinci cezaya geldik galiba. Ve sekizinci cezamız iki tane mega kutu. Şurada iki mega kutu teklifi var bu arada. Bunu açayım. Şuna tıkladım. Ve iki mega kutuyu açıyorum. İlkinden bir şey gelmedi. Çok güzel. İkinciden de bir şey verme. Tamam süper. Bundan da bir şey vermedi. İki tane büyük kutumuz kaldı. Şunları da açalım. Ve bitti. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi savaş kutularına geçtik. İnşallah bundan da çok fazla zorlamaz. Gerçekten çok bir şey çıkmasını istemiyorum. Yani ne olur lütfen normal çık çıkacaksan da yani bir iki tane daha ver yeter ya. Abi Daryl geldi. Aman diyeyim, tamam. Şu anda kaçıncı ceza oldu? dokuzuncu ceza ve dokuzuncu cezamız yüz yetmiş elmas alıyoruz. yüz yetmiş elması da aldık. Hızlıca devam ediyorum. Abi bir şey vermemesi mümkün mü ya? dokuz tane geldi zaten. Sıradaki Serenatçı Poco ve arkadaşımızın özellikle istediği bir kostüm. Eğer hani o cezaya gelemesem bile Serenatçı Poco'yu mutlaka alırım. Zaten elmas da var gerçi de. Serenatçı Poco mutlaka alınacak kostümlerden biri yani bu videoda. Şöyle iki yüz seksen tane daha kutumuz var ama Gerçekten çok enteresan bir açılım olacak. Yani bir yerden sonra on ikinci cezadan sonra iki mega kutu, üç mega kutu, iki mega kutu, üç mega kutu, dört mega kutu, beş mega kutu, altı mega kutu böyle gidiyor. Yani o döngüye girersek patlama riskimiz çok yüksek. O yüzden oraya girmeden halletmemiz lazım abi. Yani oraya girmememiz lazım. Yani on iki karakter, on ikinci karakter çıkarsa büyük sıkıntıdayız, öyle söyleyeyim. on ikinci karakterin çıkmaması lazım. Ama çıkar. Büyük bir ihtimalle. Yani onun çıkmaması biraz zor bir ihtimal ama belki de çıkmaz. Cuma günü yaptığım mesela benim için çok şanslı olan cezalı kutu açılımında çok az karakter çıkmıştı. Bakalım belki bu da öyle olur. Yani dünkü hiç öyle değildi. Dünkü gerçekten can yaktı. Ama ondan bir önceki şanslıydı. Bakalım bu nasıl olacak ve dediğim gibi buna otuz bin like gelirse yine hızlı bir şekilde cezalı kutu açılım videosu sizlerle olacak arkadaşlar. O yüzden mutlaka like'ınızı atmadıysanız bir like atmayı unutmayın. Ve aynı zamanda Nonolive'da da canlı yayındayız. Şu anda bir manikeler olmazsa hafta sonları gündüz canlı yayında oluyoruz Nonolive'da. Mutlaka oraya da beklerim arkadaşlar. iki yüz otuz dört kutu kaldı. Yalnız bu kadar kutudan henüz bu kadar az karakter gelmesi bence güzel. Benim için iyi yani. Ve hızlı bir şekilde devam ediyorum. Ne oldu la, orada bir şeyler oldu. Şuradan hemen devam. Şimdi son yüz kutudan tırsıyorum. Çünkü son yüz kutu böyle çatır çatır karakterlerin geldiği bölümdür diyecektim. Şimdi bu kaçıncı oldu? Bu onuncu oldu. Piper geldi. Serenatçı Poco kostümünü alıyorum. Evet, Serenatçı Poco kostümüne tıkladım ve onuncu cezamızı almış olduk. Şimdi on birinci cezaya geldiğimizde ise üç yüz altmış elmas alacağım arkadaşlar. Durmadan elmas alıyorum. Yani bu nasıl bir cezalı kutu açılımıdır gerçekten bilemedim. iki tane daha karakter çıkarsa dediğim döngüye girmiş oluyorum ve iki yüz tane kutu var. Yani ben ne yapabilirim bilmiyorum. Şu an çok yapabileceğim bir şey sanki yok. Ama artık bundan sonrası da kısmet ve Frank geldi. Frank geldi. on birinci cezamız üç yüz altmış elmas. üç yüz altmış elması da hemen alalım. Artık bir daha ödeme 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 yö-, ödemi dedim. Ödeme yöntemi reddedildi diyecek diye var ya, inanılmaz tırsıyorum. üç yüz altmış elması da aldık. Şu anda beş yüz yirmi yedi elmas. beş yüz yirmi yedi tane elmas ya, böyle bir şey olur mu? Şimdi sıradaki ceza işte o istemediğim döngüye geldik. Eğer şu anda bir karakter çıkarsa iki tane mega kutu açacağım. Sonra üç tane mega kutu. Sonra bir arada taş alıyorum. Sonra gene iki mega kutu. Gene üç mega kutu. Sonra dört mega kutu. beş mega kutu. altı mega kutu abi. Yani o kadar mega kutuyu açarsan zaten bütün karakterler çıkar. O yüzden oraya gelmemek lazım.
Son elliden tırsarım her zaman biliyorsunuz. Son elli benim en şanslı olduğum bölümdür kutu açılımlarında. Ve bakalım bu sefer de beni yanıltacak mı? Beni yanıltırsa mutlu olurum. Cezalı kutu açılımı çünkü. Ama genellikle son elli kutuda bir karakter çıkar bana. Bakalım çıkacak mı çıkmayacak mı şimdi göreceğiz. Ya Herro ya Merro. Son otuz sekiz kutu. Son kutuda karakter çıkmışlığı vardır yani öyle söyleyeyim. Son kutuya kadar karakter çıkmayıp da son kutuda çıkması enteresan mesela. Yalnız gerçekten çok ucuz atlatmadık mı bu kutu açılımını sizce? Bence gerçekten çok ucuz atlattık. Çünkü gerçekten bu kutu açılımı yani yirmi beşe falan gidebilecek bir kutu açılımıydı abi. Yani yirmi beşe gidemezdi gerçi. yirmi dörde gidebilirdi <laughs> maksimum ama yirmi beşe gitse çünkü otuz altı karakter oluyor. otuz beş karakter var. Zaten on bir karakter vardı. yirmi dört yani çok rahat yirmi üç ya yirmi birdi maksimum zaten cezamız. yirmi yirmi bire çok rahat gidebilecekken on birde kalması iyi oldu. Son üç kutu, iki kutu, bir kutu ve bitti arkadaşlar. Evet, şu an başka bir şey çıkmadı. on bir tane karakter çıktı. altı yüz yirmi bir elmas var. Şimdi ben şuradan birkaç tane şey açacağım. Ben iki tane mega kutu açayım. Geriye kalanları bırakayım. iki tane mega kutu açacağım. Eğer bir şey gelirse içinden iki tane daha mega kutu açacağım. Öyle bir şey yapacağım. Ve abi ilkinden altı dedi. Bak görüyor musun? Ya böyle bir şey olabilir mi? Gelmedi gelmedi. Sonra ilkinden altı dedi. Ve bundan karakter geliyor. Çünkü yıldız gücü falan sanıyorum yok. Ve tıkladım. Tara geldi. Gizemli. Çok güzel. iki tane açtım. Çıkarsa iki tane daha açacağım demiştim. Pardon, şimdi bu ilk, ilkiydi. Aynen, bir tane daha açacağım. Ve neyse bu iki. Şimdi iki tane daha açıyorum galiba, değil mi? Galiba iki tane daha açacağım işte. Neyse abi. Evet, bir tane daha açtım, bir tane daha geldi. İşte bundan bahsediyordum. Bu tabi normalde cezaları bitirdik artık. O yüzden cezaları saymıyoruz ama biraz önce dediğim şu mega kutu döngüsüne girmiş olsaydım, yani bir tane daha çıkmış olsaydı gördüğünüz gibi yeni karakterler geliyormuş. Zaten genelde böyle oluyor mesela. Ben açılımı yapıyorum. Tam böyle sınırda bırakıyorum. Sonra işte arkadaş bir açıyor mesela, kendisi biraz biriktiriyor. Abi ilk kutudan Spike geldi falan diye. İşte onlar bunlarmış ve B geldi. Efsane. Çok güzel. Şimdi iki tane daha mega kutu açacağım. Çıkmazsa bırakacağım abi. Yani çıkmadığı yerde bırakıyorum. Bir tane daha açtım. beş. Son bir mega kutu daha açıyorum. Ve bundan da gelmezse tamam abi. Bitirdim. Bıraktım. Tamam. Kalan kısmını bıraktım. Kaç oldu? iki yüz otuz sekiz ve iki yüz otuz sekiz de buradan isterse cin ve kostümünü Kendisi alabilecek kadar elmasla bıraktım. Özellikle Serenatçı Poco istemişti. Onu da almış olduk ve on üç tane karakter çıkarttık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gerçekten ben çok keyif aldım. Yani ödeme yöntemi reddedildi kısmı beni biraz düşündürdü. Şimdi bir bankayla görüşüp ne olmuş öğrenmem lazım. Gerçekten merak ettim. Para mı bitti acaba? Ama e, genel olarak çok eğlenceli, güzel bir kutu açılımı oldu. Eğer dediğim gibi devamını istiyorsanız bu videoya sizden otuz bin like bekliyorum dostlar. Bir tane like yapıştırmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.